Herkese merhaba. Cemre Demirel'in eski sevgilisi Story ile neden ayrıldıklarına dair bir açıklama yaptı. Morarmış gözünü ve mesajlaşmalarını paylaştı ve hiçbir şey yapmadığı halde bu olayın gerçekleştiğini iddia etti. Şimdi mesajları okuyup üstüne bazı şeyler söylemek istiyorum. Kız fotoğrafını atmış ve Cemre yapma sırası değil diye cevap vermiş. Pardon da kızı dövmüşsün. Bunun sırası değil de neyin sırası? Özür dileyeceğine olayı önemsizleştirmeye çalışıyorsun. Devam ediyorum. Tam bir ergen gibi davranıyorsun. 35 yaşında bir adamın içtiğinde saçmaladığını bilmesine rağmen içip kadına el kaldırması hiç ergen bir hareket değildi halbuki. Rezil bir insansın. Başka kadınlara da böyle bir şey yapmana izin veremem. Herkes görsün nasıl bir bok çuvalı olduğunu. Kafam 2 milyonken sana bir kez vurdum ve bunu kullanıyorsun öyle mi? İçine siniyorsa, vicdanın rahatsa kullan. Bunu açıkladığı için kızı kötü hissettirmeye çalışıyor. Kullanıyorsun diyerek kötü biri olduğuna inandırmaya çalışıyor. Bir de sonunda kendini acındırma var. Çok pişkin. Benim Cemre Demirel ve sevgilisi diye bir videom var. Orada Cemre'nin alkollüyken aldatırsa döverim diye bir söz söylediğini söylemiştim ve insanların bunu konuşması gerektiğini belirtmiştim. İnsanlar her şeyi konuştu, öpüşmelerine kadar konuştu ama bu önemli lafı konuşmadı. O videoda bilinç altında kadın dövmek mi yatıyor demiştim ve cidden de yatıyormuş. Bazı laflar geleceğin ne olacağını anlamamızı sağlıyor demek ki. Bu arada ben normalde sadece bir tane video atacaktım Cemre ile alakalı. O da kadın düşmanı mı diye bir video olacaktı. Buna 2 ay önce falan karar verdim ve 2 ay önce falan atacaktım ama araya bu tarz olaylar girdi. Cemre üzerine çok video yapmak zorunda kaldım. Yani Cemre'ye takıntılı falan değilim. Tamamen olaylar ve kader böyle geliştiği için. Cemre sürekli bir olay çıkardığı için. Son zamanlarda içimden video atmak gelmiyor. O yüzden o videoyu bayağı bir erteledim. Şimdi mağdur suçlama durumuna gelmek istiyorum. Nilsu gerçekten Cemre ile sevgili olarak büyük bir hata yaptı ve hiç mantıklı bir hareket değil. Onun kadın düşmanı olduğunu düşünmeme rağmen onun bir kadını döveceğini hiç düşünmezdim, şaşırdım. Nilsu'ya küfür edip saygısız davranmasına hiç şaşırmadım ama bunu tahmin etmezdim. Nilsu da hiç tahmin etmemiştir. O yüzden bu tarz olaylarda kadınlara yüklenmeyin, suçlamayın. Güzel bir dille uyarabilirsiniz. O şöyle, şöyle biri, bu şunu bunu yaptı gibi gibi açıklamalar yapabilirsiniz ama suçlamayın. En sağlıklı yolu böyle yapmak çünkü. Cemre bu olaylar üstüne bir açıklama yaptı Twitter'dan, onu okuyacağım. Haksızım ama haksız değilim. Olmamı istediğiniz gibi simsiyah bir adam değilim. Bu akşamki yayında ilk ve son kez olayı kendi perspektifimden anlatacağım. Ayık olsam asla yapmayacağım bir hatayı Kadına korumacılığın had safhada olduğu şu dönemde sonuna kadar kullanıyor. Kullanıyor demekten kastın ne acaba? Seni para vermen için tehdit mi ediyor? Şunu bunu yaparsan bunu açıklarım diye tehdit mi ediyor? Ne yapıyor? Yani kadın dayak yemiş, susup oturmasını mı bekliyordun? Kullanmak demek aslında bu durumda onun haksızlığa uğradığını açıklamak ki gayet normal bir şey. Devam ediyorum. Ben ona istemeden bir zarar verip derhal pişman olmuşum. Zira hatırlamayacak kadar sarhoştum. Anlattıklarına göre, çünkü ben olayı hatırlamıyorum. Ona yalvarmışım. Ne olur sen de bana vur diye. Ben ona kendimde değilken istemeden zarar verdim. O bana bile isteye sadece öç almak için zarar vermeye çalışıyor. Yeni bir tedaviye başladığımı, Xanax'ı bırakmaya çalıştığımı bile bile zayıf karnımdan vurmak istiyor. Çünkü ondan ayrılmak istememi kabullenemedi. O da iyi ayrılan olgun insanlardan olmadığı için çirkeflik yaparak ve bana zarar vermek isteyerek kendince intikam alıyor. Kadın ayrılmayı sindirememiş olabilir. Belki de gerçekten prim kasma amaçlı bir şeyler yapmış olabilir. Bilerek öç alma amacında olabilir. Ama kadın dünyanın en iyi niyetli, prim istemeyen, mükemmel bir insanı bile olsa bunu ifşalaması çok normal. Yani kadının iyi biri veya kötü biri olması, bu dövme işi gerçekse tamamen önemsiz ve senin kendini biraz daha masum gösterme aracındır. Bu kadının daha önceden bir kadınla dövüşmesi veya daha önceden evli biriyle sevgili olması gibi şeyler veya seni prim için kullanmak istemesi gibi şeyler senin bu yaptığını aklayacak şeyler değil. Alakası yok çünkü. Bir de kadının intikam almak istemesi bana biraz normal geliyor. Çünkü yumruk yedikten sonra gerçekten de bir öç hissi hissetmiş olabilir ve bunun için onu pek de suçlayasım gelmiyor. Bu arada videoda şunu da söylemek istiyorum. Çok az bir ihtimal olsa da bunun gerçek olmama ihtimali de var. Çünkü Cemre hatırlamadığını söylüyor. Kız eğer manyak, psikopat, deli biri değilse böyle bir iftira atmamıştır. Ama çok az bir ihtimal de olsa bunu söylemek istiyorum. Çünkü ileride bunun yanlış olduğu ortaya çıkarsa üstüme gelecekler. Neyse, devam ediyorum. Neyse, haksızım, kabul ediyorum. Sapıtıyorsan içme. Kötü geliyor işte. Asıl suçlu olduğum konu sapıttığımı bile bile alkol almam. Hayır, asıl suçlu olduğun kadına vurman.
Ama kendi amalarım var. İsteyen gelir dinler, yoksa işte tipik Müslo diye bana her yerden vurmak, yazdıklarımı ve yaptıklarımı yok saymak, kısaca her yerden cancel'lamak sizin elinizde. Azdan az çoktan çok gider. Şimdi yayınında saçmaladığı kısımları koyacağım.
Kızın amacı şu an tamamen benden intikam almak. Senin için en kötüsünü diliyorum diyor. Bir de onu bana attığında çok sinirlendim. Bir story atmış. Diğer kadınlar da böyle şeylere maruz kalmasın diye yapıyorum ben bunu. Ay, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri. Değil, benden öc almak istiyorsun. Öfke kontrolü bozukluğun olabilir mi?
Ulan ne saçmalıyorsun? Daha alkol almamaya bile tövbe edemezken bir kadına daha şiddet uygulamayacağının garantisini verebilir misin? Böyle bir şeyin başıma geleceğini hiç düşünmezdim deyip yapmışsın. Tabii ki artık kadınlar için potansiyel bir suçlusun.
Kız da hem bana öç hem de prim peşinde. O yüzden bunu yaydıkça yayıyor yani. Beraber olduğu çok fazla adam vardır. Onlardan biri bunu ona yapsaydı hiç böyle bir triplere girmezdi. Diğer kadınlar da yapmasın. Bu duruma düşmesin diye paylaşıyorum bunları falan gibi bir durum olmazdı. Sırf ben göz önündeyim diye.
Bu durumda kıza iftira atmış oluyorsun. Nereden biliyorsun bunu yapıp yapmayacağını? Ve bence özellikle göz önünde olan kişilerin bu kirli çamaşırlarının dökülmesi gerek. Çünkü sırf göz önünde oluyorsun diye sosyal olarak arkadaşlık ve sevgililik gibi bazı nimetlerden faydalanıyorsun. Gayet iyi yapmış. Senin 307 bin abonen varmış. Bu 307 bin kişi nasıl bir insanı takip ettiğini bilmeli.
Benim en büyük hatam içmem aslında. Benim hatam içmem. İçmeyeceksin. Kız da biliyor beni bozduğunu. Viskiyle geliyor eve amına koyayım. Yani.
Kızı tanımıyorum, cidden ne amaçla olduğunu bilemem. Bu yüzden kesin konuşmak istemiyorum. Ama şöyle bir durum var. Senin özgür iraden yok mu? Beynin yok mu? Tüm suçu viski getirdiği için ona atamazsın. Yani evet, bilinçli bir insanın bu tarz bir insana içki içirmemesi gerekiyor. Kabul ediyorum bunu. O insanın iyiliği için ve saçmalamaması için olur. Yani hani siz sınavı olan bir arkadaşınıza bilgisayar oynayalım demek yerine çalış dersiniz ya.
Onun sorumluluğunu biraz üstlenirsiniz ya. Onun gibi bir şey yapabilirdi. Ama sonucu kesinlikle hak etmiyor. Ne yaparsa yapsın, isterse ağzına zorla içkiler boşaltsın. Bunu hak etmiyor. Bakın ben Cemre'yi 12 yaşımdayken bloğuyla tanıyıp sevmiştim. Illuminati yazılarını okumuştum o sıralar. Her blog yazısını okudum. Mantıklı, zeki, komik buldum. Sonra bloğa upuzun bir ara verdi. Lisedeyken Twitter'ını buldum, takip ettim. Arada saçmalamaya başladı. Takip etmeye devam ettim bir süre. Sonra kadınlarla ilgili bir saçma tweetine denk gelip sinirlendim, takipten çıktım. Sonra YouTube açtığında hala sevgim biraz devam ettiği için videolarını izledim bir süre. Ama bu ilk yıllarında olan şeylerdi. Ben kadın düşmanı söylemleriyle soğuyup tamamen ilişkimi kestim. Cinsel organını kameraya sallamasına rağmen onu koruyan bu tarz insanlar ne kafada? Şu olayı bile aklamaya çalışan insanlar olacak. Yok o hasta falan diye. Bir de ben şeye şaşırıyorum. Mantıklı bir insanın lan bu adam çok garip hareketler yapıyor, benim bunu desteklemem ve korumam ileride bana zarar olur diye biraz içine sinmesi gerekir. Kendinize saygınız varsa kendinize ve çevreye zarar verecek insanların hatalarını sırf sevgiden dolayı hoş görmeyin. Görüşürüz.